心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を超えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌おう歌おう、みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Doraemon.
Yıldız Festivali'nin Uzay Savaşları.
Ay, ay gitti ya. Aa, olamaz, yine kaçtı. Aa, aa, evet evet. Ya olamaz. Olamaz, baksana tam yakalıyordum.
Nobita orada ne yapıyorsun söylesene bana ha?
Yıldızlara bakıp dilek tutuyorum. Kaybolmadan önce kayan bir yıldıza bakıp dilek tutarsan gerçekleşir derler. Ama ben yeni bir oyun istiyorum diyemeden kayboluyorlar. Hepsi birden hem de. Yeni bir oyun olmayan bir tek ben kaldım. Aa, annem bana asla almaz. Yani tek umudum dilek tutmak. Başka çarem kalmadı. Ne yapayım?
Peki yaptığın buysa mükemmel bir şeyim var. Yıldız kaymasına rehber şemsiye.
O da ne öyle?
Bunun da kayan bir yıldız yakalarsan dileğini sonra istediğin bir zaman tutabilirsin.
Kayan bir yıldızı yakalayabileceğini bilmiyordum.
Kayan yıldızlar yer çekimiyle dünyanın atmosferine çekilen küçük toz parçalarıdır ve hava sürtünmesi sıcaklıkla parçalanmalarına neden olur.
Hmm.
Pek çoğu bu sırada yanıp küle dönüşür. Ama arada bir bazı parçalar sıcaklıktan kurtulup dünyaya meteorlar olarak ulaşırlar. Yani onları çekip yakalayacağız.
Ha, anladım tabii ya.
Hı? İşte bir tanesi. Hemen rehber tuşuna bas bakalım.
Hmm. Ha? Geliyor.
Yakaladık.
Vay canına, bir bakayım şuna.
Hı hı. Aha. Aa, bu çok kötü.
Hmm.
Sanırım fazla küçüktü. Yanıp kül oldu işte. <laughs>
Aa, olamaz. Hey, deneyebilir miyim?
Tabii ki al.
<laughs> Pekala. Kocaman bir yıldız yakalayacağım. Aa! Aa! Hey! Oo! Eh! Hey! Aa, hiç hareket yok ama baksana.
Ona hiçbir şey yapamam. Hiç yıldız yoksa o zaman yakalayamazsın. Anladın mı beni? Artık gidelim.
Hayır.
Pekala, ben yatmaya gidiyorum o zaman. Aa!
Hey!
Aa, olamaz.
İşte şimdi yakalayacağım.
Görünüşe göre sabaha kadar bununla uğraşacak.
Evet.
Aa, şimdi bir bakalım.
Ha, işte bir tane. Girdi mi acaba? Başardım. Aa, sevgili Yıldız, sevgili Yıldız. Dünyanın en eğlenceli, hayır, evrenin en eğlenceli oyununu diliyorum. Evet, bunu diliyorum. Aa, aa.
İmdat!
Hı, hı.
İmdat! İmdat!
Aa, vay canına konuştu. Doraemon uyan. Yıldız konuştu, Yıldız konuştu.
Hmm, olmaz öyle bir şey, saçmalama.
Gerçekten konuştu, uyan hadi.
Hmm, aa, aa, aa. Bu bir acil yardım kapsülü.
Aa, o da nedir?
Gemisi uzayda kaza geçirmiş ve yardıma ihtiyacı olan biri tarafından atılmış bir kapsül. Biri onu alana kadar uzay boşluğunda gezinir.
Yani bu fırlatan adamın hala bir yerlerde.
Çok doğru. Yardıma ihtiyacı var.
Hadi gidelim.
Uzay can kurtaran botu. S O S kapsülünü hedef ünitesine yerleştireceğiz.
Tamam.
Hı?
İşte gidiyoruz.
İşte gidiyoruz. Kapsül şu yıldızdan fırlamış gibi görünüyor.
Ah, bir uzay gemisi.
Pekala, hadi inelim.
Merhaba.
Seni kurtarmaya geldik.
Ah, şükürler olsun buradasınız.
Yaralı mısın?
Hayır, ama umudumu kaybetmek üzereydim.
Ben Nobita.
Ben de Doraemon.
Ben de Pigomon.
Artık geçti. Seni gezegenine götüreceğiz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ah, gezegenimiz, Arzu gezegeni görünmeye başladı.
Aa, vay canına. İlginç görünümlü bir gezegen.
Aa, hmm.
Ah, bu da ne böyle? Baksana. Burada ne oldu?
Hmm. Bunların hepsi kıskanç gezegeninin işidir.
Kıskanç gezegeni mi?
Bana kekini ver dedim. Hayır, ver şunu. Versene. Sen ver. Ver şunu. Ver. Bu ne cüret? Yapma. Çekil. Ver şunu. Ver dedim sana. O benim kekim. Benim yemem lazım.
Her şeyi kıskanıyorlardı ve gözlerini bize Arzu gezegenine çevirmeleri uzun sürmedi.
Sen kendini ne zannediyorsun?
Sık sık yapılan saldırılar nedeniyle artık görevimizi yerine getiremiyoruz doğrusu.
Görev mi dedin?
Arzu gezegeninin görevi diğer gezegenlerden gelen dilekleri yerine getirmektir. Ne kadar çok dilek yerine getirirsek yıldızımız o kadar çok parlayacaktır bizim.
Vay canına, başkalarının dileklerini gerçekleştirmek. Böyle bir gezegen olduğunu bilmiyordum.
Ama artık sadece yarı güçle parlıyoruz biz.
Ee,
Hmm.
Gelin bir göz atın. Burası çalışma alanımız.
Vay canına, muhteşem.
Vay canına. Bize gelen dilekleri gerçekleştirip gerçekleştirmemeye karar veriyoruz. Fazla açgözlü veya başkalarına zarar verecek dilekler geçemez.
Şu Yıldız Festivali'nden kalma bir şerit mi?
Evet, onlar dünyadan sorumlu ve yedi Temmuz'da yaklaştıkça Japonya'dan gelen dileklerle meşgul olunuyor.
Vay canına. Ama fark ettiğim bir şey var, o da benim hiçbir dileğim gerçekleşmedi.
Aa, gerçekten çok üzgünüz. Hemen kontrol edeceğiz. Affedersin. Ah, Nobita, Nobita, Nobita. Ah, ah, burada göremiyorum.
Ne?
Ah, yoksa... Ah, acaba... Ah, ah. Ah, işte burada.
Hmm. <laughs> Buradakinde Nobita yazıyor. <laughs> Çok komik. <laughs>
Tanıştırmama izin verin. Bunlar hayatımı kurtaran Nobita Usta ve Doraemon Usta.
Yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim size. Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Lafı bile olmaz.
Değil mi?
Hmm.
<laughs> Pigomon, lütfen ziyaretçilerimizin dileklerini yerine getir.
Tabii efendim. Nobita Usta, Doraemon Usta, benden ne isterseniz dileyin.
Gerçekten mi? Her şey mi?
Nobita.
Evet, lütfen çekinmeyin.
Tamam.
Şuradaki makineye gidelim hemen. Bu arzu gezegeninin özü denilen şeydir. Dilek gerçekleştirme makinesidir. Hadi istediğinizi söyleyin.
Hmm, madem bunu sordunuz, dünyanın en eğlenceli oyununu dileyebilirim o zaman.
Tamam.
Haha, yaşasın!
Aa, olamaz.
Prenses! Kıskanç gezegeni tekrar saldırıyor.
Ne diyorsun?
Aa, hayır. Bu çok korkunç. İmdat!
Aa, imdat! Aa, iyi misiniz prenses?
Artık makineye saldırmaları an meselesi.
Ah, imdat!
Buldum. Dilekleri gerçekleştiriyorsanız niye süper güçlü bir savaşçı dilemiyorsunuz?
Hayır, bunu yapamayız.
Neden?
Bizim görevimiz diğer gezegenlerden gelenlerin dileklerini gerçekleştirmek. Bizim kendi dileklerimizi gerçekleştirmemiz kesinlikle yasak.
Şaka mı bu? Hadi Doraemon, onlara yardım etmeliyiz.
Söylemesi kolay değil mi?
Buldum. Bunu isteyebiliriz değil mi?
İşte bu. Ah ah, ama başkalarına zarar verecek dilekleri gerçekleştirmiyorlar.
Merak etme, bana bırak. Pigomon, hadi yapalım.
Ah, tamam.
Evrendeki en sağlam ve en kuvvetli iki tane uzay gemisi.
Bunu makineye götür.
Pekala.
Buraya, lütfen buraya koy.
Dileğimiz geliyor. Ha? Vay canına, bu harika.
Vay canına.
Vay canına, baksana ne kadar çoklar.
Baksana ne kadar da çoklar.
Vay canına, baksana ne kadar çoklar, ne yapacağız şimdi?
Tamam, Nobita, hadi iki yandan saldıralım.
Olur, tamam, ben soldan gidiyorum.
Anlaşıldı. Bu taraftan, bu taraftan.
Ateş!
Al bakalım.
Başardık. Pekala evren gemisi.
Ne oluyor? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Yapmayın, geri çekilin.
Ne? Gidiyor musunuz pısırıklar?
Başardık Nobita.
<laughs>
Vay canına, Harika.
Şunlara bak.
Bizi bu tehlikeli durumdan kurtardığınız için çok teşekkür ederiz.
Aa, hayır, sandığımızdan daha zayıflardı. Gerçekten bir şey yapmadık.
Ateş etmek Nobita'nın iyi olduğu tek şeydir.
<laughs>
Minnettarlığımızı göstermek için sizin için küçük bir şey.
Nobita Usta, eğer başka dileğin varsa lütfen istemekten çekinme.
Daha isteyebilir miyim? Öyleyse dünyanın en kalın bifteğini ve dünyanın en güzel pastasını istiyorum.
Ve ben de bir Dora pastası bifteği istiyorum. Evet efendim.
Lütfen biz gerçekleştirirken bu yemeklerin tadını çıkarın.
Vay, vay canına, yemek için teşekkür ederim.
Aa, sizce kıskanç gezegeni tekrar saldıracak mı?
Evet. Bu yıldız onların olana kadar buradan kesinlikle vazgeçmeyecekler.
Kıskanç, sevgisiz, haset.
Onların isteklerinin bir sonu yok. Her yıldızı kıskanıyorlar ve evrendeki her şeyi kendilerinin yapmayı planlıyorlar. Asla vazgeçmeyecekler.
Aa, yani bir avuç hain. Ama merak etmeyin, sonuçta sizler Nobita Usta ve kainatın en güçlü evren gemisine sahipsiniz bir kere.
Bu gerçekten ümit verici.
Nobita Usta, beklediğiniz için teşekkür ederim. Vay canına. Oo, bu yemek için teşekkür ederiz.
Kendinizi evinizde hissedin ve buranın keyfini çıkarın.
Dostum, burası cennet gibi. Eğer burada kalırsak istediğimiz her şeye sahip olabiliriz. Burada sonsuza kadar yaşarım.
Evet ama dileklerinin böyle gerçekleştirilmesi biraz ürkütücü, öyle değil mi? Ha?
<laughs> Bu kadar telaşlanma. Aa, acı çekiyorum.
Aa, çok yedim, bir adım daha atamayacağım artık.
Dostum, seninle ne yapacağız? Vay canına, şunlara baksana. Bunların hepsi dilek.
Aa, Nobita Usta.
Aa, Pigomon, ne haber? Hepsi Yıldız Festivali'nden kalma dilekler.
Evet, dilekleri gerçekleştirip gerçekleştirmemeye karar veriyoruz burada.
Deneyebilir miyim lütfen?
Aa.
Hey, bu Gia'nın dileği. Şarkıcı olmak istiyorum mu? Oh, <laughs> bu herkesi rahatsız ederdi. Bu gerçekleştirilemez.
Aa?
Suneo'nun dileği nerede?
Aa, Suneo'nunki aa, işte burada.
Aa, bakalım mı? Güzel erkek çocuk yarışmasını kazanmak istiyorum. <laughs> O suratla asla kazanamaz. Hı? Shizuka'nınki burada. Bir sürü kızarmış tatlı patates yiyebilmeyi diliyorum. <laughs> Tamam tamam. Bu gayet kolay bir dilek.
Aa, İşte Doraemon Usta'nın dileği burada.
Doraemon mu? <laughs> Eminim Dora pastası istemiştir. Nobita'nın yanında kalabilmeyi diliyorum. Hem de sonsuza dek. Ha. Doraemon.
<laughs> Kıskanç.
Sevgisiz, haset.
Ay, ay.
Hayır, hayır Nobita. Bu, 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 bu felaket. Hayır, olamaz.
Neler oluyor?
Kıskanç gezegeni evren gemilerini aldı maalesef.
Ne?
<laughs> Alın bakalım.
Aa, ne yapacağız şimdi?
Hiç bilmiyorum.
Buldum. Hadi onlardan tekrar bize dünyanın en güçlü uzay gemisini vermelerini isteyelim.
Aa, tamam.
Yeni evren gemisi bir.
Yeni evren gemisi iki. Kalkıyorum.
Kalkıyorum. Vay canına! Baksana kalabalık gelmişler.
Önemli değil. Önemli olan çalınan evren gemimiz nerede? O önemli, tamam mı?
<laughs> Ha, dert etme. Ne de olsa evrenin güçlüleri bizleriz. Ha, işte.
Kıskanç.
Aa! Aa!
Nobita, iyi misin?
Aa! Görünüşe göre çok fazla hasar aldım.
Dikkatli ol. İkiniz de evrendeki en güçlü gemilersiniz. Anladın mı beni?
Hayır olmaz.
Tek fark pilotluk yeteneklerinde.
<laughs>
Nobita!
Aa!
Ah! Ah, Nobita dikkat et!
Olamaz.
Sevgisiz.
Haset.
Aa!
Nobita! Aa!
Doraemon! Doraemon!
Hayır, Nobita! Ah, herkesi koru. Başarabileceğini biliyorum. Herkesi koru. Ah!
Doraemon!
Kıskanç.
Ne oldu öyle? Niye sadece... Niye sadece ben güvendeydim? Ha?
Nobita'nın yaralanmamasını ve hep sağlıklı olmasını diliyorum. Dileğim budur.
Doraemon!
Yaşasın!
Harika!
Yaşasın!
Başardınız! Çok mutluyuz.
Kurtulduk!
Yaşasın! Hey!
Sonunda!
Nobita Usta.
Ah işte Nobita Usta.
Harikasınız.
Nobita Usta, sana çok teşekkür ederim. Sayende yıldızımız kurtuldu artık. Sana minnettarız.
Ve herkes mutlu. Hepsi senin sayende Nobita Usta. Harikasın.
Pigomon, Nobita Usta'ya teşekkür etmeliyiz.
Elbette. Nobita Usta, lütfen bizden ne istersen onu dile. Lütfen haydi bekliyoruz. Ne dilersen yerine getireceğiz efendim. Biftek ister misin ya da bir oyun?
Onları istemiyorum. Artık hiçbir şey istemiyorum. Lütfen arkadaşımı arayın. Doraemon'u arayın lütfen.
<laughs> Tebrik ederim. Kazandın.
Ha? Ne? Ha? Ha? Bu, bu, bu o, o. Doraemon. Do, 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 Dora. Doraemon. Doraemon.
Aa, Nobita?
Doraemon iyisin Doraemon.
Aa, tabii ki iyiyim. Gördüğün gibi hiçbir şey kötü değil. Aa dostum, bu kesinlikle çok güçlü bir bedensel hissi olan bir oyundu.
Ee,
Yani bir oyun istemekten bahsedip durmuştun. Ben de bu kapsülü fırlattım işte.
ha? E, bu yakaladığım yıldız.
Asıl ismi S O S Kapsül Oyunu. Yıldız Festivali versiyonu. Benim gökyüzüne fırlattığımı yakaladın ve o da seni oyun dünyasına götürdü. Harika bir oyundur.
O, o bir oyun muydu? Hepsi mi yani?
Evet.
Hmm, olamaz. En azından söyleyebilirdin.
<laughs> Aa dostum, o zaman eğlencesi kaçardı. Öyle değil mi? Zevkli olmazdı.
Ee, eğlenceli mi? Sen buna eğlence mi diyorsun? Ben sinirlendim. Yatmaya gidiyorum.
Aa, aa, hadi ama Nobita, neye bu kadar bozuldun ki? Eğlenmedin mi yoksa?
Kapa çeneni!
Hı? Aa, olamaz. Neden somurtuyorsun? Hadi ama. Aa, kayan bir yıldız. Nobita, kayan bir yıldız var.
Yalancı! Kimin umurunda?
Aa, yalan söylemiyorum ama. Aa, bir tane daha. Aa! Ve bir tane daha. Vay canına, çok güzel. Bir sürü Dora pastası yiyebilmeyi diliyorum.